Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Trump, Çin, Pompeo, Rusya diyor. Abdullah Muradoğlu. Joe Biden'ın başkanlık görevine başlamasına sadece bir ay kaldı. Eyaletlerdeki seçici kurulların onaylamasına rağmen Trump, rakibi Biden'ın seçimleri kazandığını kabul etmiyor. Amerikan Kongresi 6 Ocak 2021'de ABD Başkan Yardımcısı Mike Pence tarafından yönetilecek ortak oturumda yeni başkan ve başkan yardımcısını ilan edecek. Biden 20 Ocak'ta da Beyaz Saray'da olacak. Trump ise hala seçimleri iptal etmek için yollar arıyor. Öyle anlaşılıyor ki Trump, başkanlıktan ayrıldıktan sonra da seçimi benden çaldılar iddiasını sürdürecek. Senato çoğunluk lideri Mitch McConnell ise Biden'ı tebrik eden en üst rütbeli cumhuriyetçi oldu. McConnell, Cumhuriyetçi senatörleri 6 Ocak'taki kongre oturumunda seçici kurul kararlarını tersine çevirmeye yönelik girişimlere katılmamaları konusunda uyardı. Sıkı Trumpçılarsa Biden'ın kazandığını kabul eden cumhuriyetçileri Çin Komünist Partisi'nin ABD'yi ele geçirmesine izin veren sahte cumhuriyetçiler olarak etiketlediler. Hatta kimi cumhuriyetçiler McConnell'ın eşi Eileen Lan Chao'nun etnik kökenine vurgu yaptılar. Trump yönetiminde Ulaştırma Bakanı olarak görev yapan Eileen Chao, Tayvanlı bir Çin ailesine mensup. Aile, Chao 8 yaşındayken ABD'ye göçmüştü. Trumpçıların seçim kampanyalarında Biden'ı Çin yanlısı olarak gösteren reklamlar yayınladıklarını da hatırlatmak gerekiyor. Trump'la Kongre Cumhuriyetçileri arasında bir diğer çelişki ise ABD'nin en kritik kurumlarına yönelik siber saldırı iddialarıyla ilgiliydi. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler saldırının arkasında Rusya'nın yer aldığına inanıyorlar. Bilgisayar korsanlarınca gerçekleştirilen siber saldırıların aylar önce ortaya çıkarılmasına rağmen Trump yönetimi uzun bir süre sessizliğini korudu. Amerikan medyasında yer alan iddialara göre Beyaz Saray saldırılardan Rusya'yı sorumlu tutan bir açıklama yapmaktan son anda vazgeçti. Trump yönetiminden Rusya'ya işaret eden ilk yetkili ise Dışişleri Bakanı Mike Pompeo oldu. Twitter hesabından yayımladığı mesajında Rusya ile ilgili iddiaları yalan haber olarak niteleyen Trump'a göre ise siber saldırıların failleri Çinliler olabilirdi. Bir süre CIA direktörlüğü de yapan Pompeo ile Trump arasındaki bu çelişki son derece dikkat çekici. Beyaz Saray'da Dışişleri de bu çelişkiyi yorumlamadı. Demokrat Senatör Dick Durbin, Ruslar tarafından gerçekleştirildiği iddia edilen siber saldırıları neredeyse bir savaş ilanı olarak nitelendirmişti. Cumhuriyetçi Senatör Mitt Romney ise siber saldırıları ABD hava sahasına gizlice sızan Rus bombardıman uçaklarına benzetti. Romney, Trump'ın Putin Rusya'sıyla ilişkisindeki kör nokta sebebiyle Kremlin'i suçlamak konusunda isteksiz olduğunu savundu. Kör nokta, Rusya'nın Trump'a karşı elinde kozlar bulundurduğu iddialarıyla ilgili.
Demokratlar bu iddiaları öteden beri dillendiriyorlar. Trump muhalifi olan Senatör Romney, Rusya'nın siber saldırının sonuçlarıyla yüzleşmesi gerektiğini ifade ederken ABD'nin de misliyle karşılık vermesi gerektiğini savunuyor. Siber saldırılarla ilgili olarak açıklama yapan Biden ise başkanlık görevini devraldıktan sonra siber güvenliğe öncelik vereceklerini belirtti. Biden, ABD'nin müttefikleriyle koordinasyon halinde siber saldırılardan sorumlu olacaklara önemli maliyetler yükleyeceklerini de söyledi. Siber saldırıların ifşa edilmesinden kısa bir süre önce Trump yönetimi Rusya'daki Vladivostok ve Yekaterinburg konsolosluklarını kapatma kararı aldı. Böylece ABD'nin Rusya'ya diplomatik misyonu sadece Moskova'daki büyükelçilikle sınırlı kalacak. Uzmanlar farklı gerekçeler öne sürmüş olsa bile kapatma kararının siber saldırılarla ilgili olabileceğini düşünüyorlar. Siber saldırılarla ilgili iddialar FBI tarafından soruşturulacak tabii. Amerikan Kongresi de iddiaların araştırılması için devreye girecektir. Sonuçta bir iddianame hazırlanarak siber saldırılar dava konusu olacak. Gelişmelere bakılacak olursa 20 Ocak'ta başkanlık görevine başlaması beklenen Biden yönetimi yeni bir Rus davasıyla yüz yüze gelecek. Dava Rusya'ya karşı sert bir politika izlenmesini isteyen şahin politikacılar için zemin olacaktır. Bu makale sizlere Cins Dergi sponsorluğunda sunuldu. Abdullah Muradoğlu.